Kapalı kızım, kapalı orası. Işıklar var da bak hiçbir tanesi çalışıyor mu bak. Bak bakalım hiçbir tane döneni var mı? Hiçbirisi dönmüyor bak, gördün mü? Çalışmıyor onlar.
Çalışıyor.
Hayır babacığım, ışıkları var sadece. Bak hiçbirisi çalışmıyor. Çalışsa o dönme dolaplar falan çalışır. Bak gördün mü? Hep sabit duruyor. Sadece ışıkları var. Merhaba de bakayım arkadaşlara sen.
Baba.
Nereye geldik biz? Biz Migros'a geldik arkadaşlar.
Bir
Shopping Center'a geldik. Migros'a. Gezeceğiz burada. Belki Elif'e bir şey alacağız, değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel yapmışlar Elif binayı, değil mi? Çok güzel süslemişler yılbaşı için. Bir de çok erken süslemişler ya, daha bir ay var. Bakar mısın ne kadar güzel yapmışlar, değil mi? Çok şık olmuş ağaçları. Palmiyeleri boyamış, şey yapmışlar, ışıklandırmışlar. Gerçekten çok şık olmuş. Dur şöyle göstereyim arkadaşlara. Çok güzel. Ah, harika. Alo. <laughs> Gördüm. Gördüm seni. Gel.
Orada.
Ha? Herkes kızım gidiyor şeyden. Normal yoldan sen gidiyorsun aşağıdan. Çocuklar için manzara heykeli. Hey, çocuklar içinmiş bu. Gel gel, tamam, çok güzel oldu, gel.
Burada sıcak.
Hı? Ben size dedim burası sıcak olacak diye. Aslında 100 metre yürüyebilirdiniz.
Oy mama.
Nerede?
Orada.
Ne var orada?
Lego.
Aa, ben evet, Lego var.
Bak nasıl.
Küçük Legolar. Gelsene bak şurada. Gel bak, karakterler de var bak burada.
Evet.
Bak. Bir sürü karakterler var. Ne kadar çok çeşit varmış.
Ben orada hiç oynamadım.
Oynamak istiyorsun.
Evet. Hadi.
Gerek yok be babacığım ya. Gel tamam. Oo, ne kadar güzel yapmışlar. Harika olmuş gerçekten. Çok güzel olmuş. Elif. Emin misin kızım burada kalacağına ha? Ne kadar duracaksın? Yarım saat. Tamam.
Bekle, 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 bekle.
Elif duramıyor. Girmek istiyor içeri.
Evet, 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 evet.
Bay bay. Elif çık.
Bye bye.
Heh. Arkadaşlar Elif'i bıraktık biz şeye. O Lego noktasına. Orada Elif Lego yapıyor. Biz şimdi onun yerine sürpriz bakmaya geldik. Bakayım.
Sen çok
Hmm.
90 lira.
Küçük.
Küçük.
Bu güzel.
O 140 lira ama.
Çok.
Bu marka. Bunun için pahalı.
Hı.
Ama Elif seviyor değil mi bunu?
Evet, oh, bu güzel. Ama çok.
O ne kadarmış?
<laughs>
Kaç lira?
200.
Oo, 199 lira, 200 lira.
200.
Çok pahalıymış. <laughs> Nasıl bir ses çıkartıyor ya? Ha, herhalde sensörlü, ben geçince anladı galiba.
Aquafit.
He?
Aquafit.
Beni de sesini duyuyorum, karşılık veriyorum. Ha. Sen konuşacaksın, o sana diyecek aynısını.
La la la. Yok.
Merhaba. Pili bitmiş onun ya. Bana bu maske çok enteresan geldi ya. Ne var burada? Aa, bu komple şey. Elif'in hani elzesi var ya, kolundan şey atıyordu, kar atıyordu. Bu da onun gibi, evet.
Aa, evet. Aa,
Spider-Man. Uhu, çok büyük maaşı. Çok güzel ama değil mi?
Little Pony.
Senin istediğin böyle bir şey değil miydi?
Evet, hayır.
Arkadaşlar Elif Elze'nin kalesini istiyordu. Lera ona buldu, yurt dışından sipariş etti ama senin istediğin böyle değil mi? Bundan daha mı büyük?
Evet.
Emin misin? Çok büyük bir şey ama bu, ben sana söyleyeyim. Fiyatını merak ettim. Fiyatı yok ha. Var, 400 lira.
400.
400 lira. He? Şöyle bir şey mi alalım yoksa Elif'in yatağının altına <laughs> koyalım.
Papa.
Birden yatsın orada kalkınca şok olsun. He?
Çok
Kutu oyunlarının neredeyse hepsi var.
var.
Kıt kıt kıdak biz daha ona oynadık.
Var. Jenga bu.
Oynadık ama onu daha açmadık. Fare kapanı var. Süper Doktor var. Bil bakalım kim var. Pie Face var. Twister var değil mi?
Timsah var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım yok bizde.
Hı hı.
Vız vız arı kovanı var. Bu yok değil mi? Mangal partisi.
Hı. Timsah var. Hipopotam var.
Timsah var. O var. O farklı bir şey galiba.
Maymun var.
Aa, maymun değil mi o?
Aa, evet.
Aynısı, evet, benzeri.
Hı, var.
Şu ondan da var.
Var.
Evet, eşek var. Kandıramazsın beni var. Neredeyse hepsi var ama şu yok. Mangal partisi. Nasıl bir şey bu?
Gitmiş.
Hı?
Gitmiş.
Topla, yapıştır, eğlenceyi kızıştır. Alalım mı? Alalım mı? Deneyelim mi?
Tamam.
Beğenmedin mi? Ha, Elif'e sürpriz bu akşam için.
Tamam.
Hı hı. Neden bu kadar pahalı bu ya?
Evet.
115 lira. Ya ithaldir de onun için.
Bu ne?
Tabii ithal onun için.
Şey galiba bu da. From the move. Aa, şey yapıyor. Bak makinesi var.
Hı hı.
Hamur yapıyor galiba. Gel gel bak.
Hı.
Gördün mü? Hamur yapıyor. Ne kadar pahalı bu kinetik kumlar ya. 500 gramı 90 lira. Ne bu? Simli. Simli bak parlıyor.
Hı.
Onun için. Uf, bu da aynı. Aman Allah'ım çok pahalı ya.
Bak çok güzel.
O ne? Glitter Domus Create your own sparkling 3D. Ha, kendin yap diyor. İçini kendin yapıyorsun. Hamurlar var içinde. İçini kendin yapıyorsun. Değişik bir şey olabilir abi de. Bence bir tane şey alalım şimdi. Elif'e sadece bu akşam için sürpriz yapmak için. Daha sonraya bırakalım. Alacaklarımızı Elif'le beraber alalım. Bakayım.
Maşallah.
Maşa oyun hamuru. Ne o?
Elif bitmiş. Kalem bitmiş.
Aa, bitti mi onlar? Hı.
Evet.
Ne yaptı ki Elif, bir şey yapmadı diyor onunla.
Aa, bitmiş.
Tamam ama şey ben onu internetten alayım.
Evet.
Tamam, internette da, çok daha ucuz. Biraz daha fazla alırım, oldu mu? Bunlar yeni yıl için.
Hmm.
Özel seri.
Çok güzel.
Holiday. Bakayım. Fiyat yok mu ya? Fiyat yok. Fiyat sürpriz.
Hı. Evet.
<laughs> O bizim aldığımız faytondan değil mi? Kaç lira? Fiyat yok. İlk keşiflerim, deprem yıkıcı güç, volkanik patlama, deprem sarsıntıları. Ben pek bir şey anlamadım. Ne kadar? 80 lira.
Hı hı.
Mikroskop. Ama bayağı detaylı bir mikroskop.
Hı hı.
Gerçi şu daha detaylı ama 200 lira o da. Çok pahalı. Teleskop 160 lira.
Elif çok çok.
İstiyor mu Elif teleskop? Gerçekten. Bu bayağı büyükçe bir teleskop ya. Bak burada bir tane daha var teleskop. Bu ne kadar? Bu 80 lira. Bu 80 lira. Yani aslında Elif çok fazla oynamayacaksa böyle bir şey alınabilir.
Sonra.
Daha küçüğü de var ama.
Evet.
Evet, sonra şimdi. O şeyden sonra, jipten sonra ben uzaktan kumandalı arabalara merak sandım. Burada yok ama değil mi? Yok. Baksana şu itfaiyeci çok güzel, uzaktan kumandalı. Ne kadar büyük.
Evet.
270 lira ama. Pahalı.
Hı hı.
Bak şu jip gibi şey 80 lira. Ama bayağı büyükçe bir şey. Güzel bir şey mi bilmiyorum. Bizim jip gerçekten iyi. Hadi, hadi çıkalım. Aa, Maşa. Nerede şu sürprizlere lütfen.
Şu 10 lira.
Tamam.
10 lira. Bu 12.90.
12.90. Çok pahalıymış. Tamam. Gerek yok. Almıyorum. Çok güzel olmuş. Hadi alalım Elif'e. Elif Hanım. Gidiyor muyuz? Oo, harika yaptın. Ne oldu o? Villa mı olmuş öyle?
Hayır, o da okul.
Okul. Çok güzel. Havuz var mı evde?
Hayır yok.
Yok mu? Kötü. Sıkıldın mı? Yoksa güzel oynadın mı?
Oynadım.
Bay bay. İyi akşamlar. O sürpriz o. Yok yok öyle. Sonra gidince oynayacağız bunu. Şimdi ama şimdi arkaya arkaya dikkat et. Çarpacaksın şimdi. Burada güzel bir yer var. Gel seninle fotoğraf çekelim orada gel. Al, sana hediye olsun. Evet, çok güzel. Hadi koştur gidelim. Gel orada senin de fotoğrafını çekeyim. Çok güzel yapmışlar bak abiler buraya gel. Çekeyim. Otur bakayım. Çok güzel. Oo, çok yakıştın. Harika oldun. Bir gülümse bakayım. Şöyle yap, şöyle otur. Heh. Harika. Hadi gel. Tamam. Koşma, koşma, yavaş.
Çok güzel yap.
Oo, gerçekten çok güzel olmuş değil mi Elif? Elif, Elif. Kızım bu aslında küçük bebekler için ya. Senin için değil ki bu çocuk bebekler için bu. Alo, kime söylüyorum?
Ama ben istiyorum.
Ama sen sığamadın bile, baksana oraya.
Seviyorum.
Sığdın mı?
Evet.
İyi hadi o zaman.